Çatma, sönmez bu şafaklarda izen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ucak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonca helal Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben dimi aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbına farkını sarmış saçlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var ulusun. Korkma. Nasıl böyle bir imanı bu var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği güller hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan. Şu heda, canı, cananı, bütün varlığımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda ruhumun sende ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman veç dile bin seçtiler varsa taşım her cirihamdan ilahi Başını kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değil belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şandı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismi hilal. hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.